Bu dediklerimi yap, Etsy'de hesabında kapanmasın, Etsy'de para kazan. Kimsenin anlatmadığı ama şimdi benim size anlatacağım acı bir yapılacaklar listesi, acı bir aciliyet listesi. Bunları yap. Etsy'de çok mutlu olacaksın. Etsy'nin yanı başında da farklı platformlarda da satıp çok güzel para kazanacaksın. Bir de insanların yanıltıldığı Etsy'de bir şey var. Yani Etsy'de diyor ki adam, yani sen Etsy'de çok iyi yap, çok iyi yap, Etsy'de satacaksın. Kimse Etsy'de, bakın söylüyorum, satamaz. Etsy'ye dışarıdan trafik getirmedikten sonra, yani üç dört dala tutunmadıktan sonra sadece Etsy'de satış yaparak bugüne kadar başarılı olmuş tek bir firma yok arkadaşlar. Bize bu konuda yanıltılıyoruz. Şimdi en önemlisi Etsy nedir? Yani Etsy'nin nasıl bir müşterisi var? Bunu anlamamız lazım. Evet, satacağız biraz sonra ama satmadan önce Etsy'de kimlere hitap ediyoruz? Bu çok önemli. Etsy arkadaşlar el emeği göz nuru, el yapımı, vintage dediğimiz el sanatları, yemek bile olsa içmek bile olsa el yordamıyla yapılan, zor yapılan, zor ürünlerin satıldığı, kişiselleştirilmiş ürünlerin satıldığı bir platform. Sizin müşteriniz bu. Yani sakınlıkla endüstriyel, halihazırda bir yerde üretilmiş, üretilen bir ürünü Etsy müşterisine vermek istemiyor. Kesinlikle kişiselleştirmeye önem veriyor. Zaten en iyi mağazalara baktığınız zaman ya kişiselleştirilmeye açık ürünler ya da e, özel bir şey yapılırken kullanılacak malzemelerin satıldığı, yani konfeksiyonsa işte tela, düğme, şerit, biye, arma gibi ürünlerin satıldığı bir pazar yeri. Bir takı tasarımcısının ihtiyacı olan kopça, zincir, pendant, harfler falan gibi şeyler. Yani zaten şu anda Amazon'un Türkiye'deki en başarılı, Amazon dünyadaki en başarılı on firmasından üç tanesi Türk, inanabiliyor musunuz? Yani dünyada iki yüz küsur ülke var. Etsy Amerika'nın neredeyse üçüncü, dördüncü en önemli pazar yeri ve dünya çapındaki en büyük on satıcısının üç tanesi Türk. Neden Etsy'de satış yapmalısın? Eskiden insanlar yani böyle el emeği göz nuru ürünleri bir şekilde bir yerlerde tezgah açarak, özel yerlerde prezente ederek, sergileyerek satıyordu. Artık her şey değişti. İnsanların satış şekli değişti. İş online'a kaydı. Fiziksel de değil, online'a satacaksın. Bu anlamda da konu eğer el emeği göz nuru, özel yapım, kişiselleştirilmiş, hediyeliğe çok uygun ürünlerse bunun adresi dünyada Etsy. Ve bütün iade şu bu politikalarında, yani iç işlerini tamamıyla sen kendin belirliyorsun. Etsy burada çok fazla rol oynamıyor. Etsy'de ürünleri ücretsiz göndereceksin. Yani gönderi parası almayacaksın. Eğer çok zorda kalmıyorsan, işin tabi muhteviyatı önemli. O zaman Etsy seni seviyor. Etsy diyor ki ha, bu gerçekten e, müşteriye hizmet eden, müşteriyi cezbeden bir satıcı. Etsy'den satın alanların yüzde altmışı zaten Etsy'ye bir daha geri dönüyor ve devamlı Etsy'ye bakıyor. Yani Etsy'ye e, abone olmuşlar, Etsy'ye bağlanmışlar şeklinde sadakatli bir müşteri kitlesi var. O yüzden müşteriye kesinlikle ve kesinlikle e, Etsy'de calcuz etmemek lazım. Bu çok önemli bir kriter. Demin zaten ne tarz ürünlerin sattığını, el emeği, göz nuru, vintage falan bunları söylemiştik. Daha estetik, daha yaratıcı ürünler, kişiselleştirilmeye çok açık ve kişiselleştirilmiş ürünler zaten en önde her zaman oluyor. Ya sanatınızı icra edeceksiniz ya da sanatını icra eden kişilere onların kullanacağı küçük minimal parçalar üretip onlara katkı sağlayacaksınız. Hepimizin bildiği gibi diğer pazar yerlerindeki kullanıcının en çok, kullanıcıların en çok memnun olduğu, kullanıcıların en çok aldığı, en çok satış yapan listeler her zaman en yukarıya doğru çıkıyor. Ziyaretçiler tarafından en çok ziyaret edilenler, en çok satın alınanlar her zaman en yukarıya doğru gidiyor. Ürünleri listelemeden önce iyi bir araştırma yapacağız. Bir kere Excel kullanacağız. Lamıcımı yok. Mesela bizim eğitimde biz Excel'i de ayrıyetten öğretiyoruz. Yani nasıl bir Excel kullanımı yapacaklar e, Etsy'de. Nasıl Etsy Excel listeleri nasıl Amazon'a, nasıl Etsy'ye convert ettiklerini, nasıl yükleme yaptıklarını, nasıl ürün karlılık hesaplaması yaptığımızı özellikle anlatıyoruz. Yani sen Excel'de ürün karlılık hesaplamasını yapmıyorsan Etsy'ye gidip bir ürünü satarken zarar bile edebilirsin. Yani ürünün fiyatı, Etsy komisyonları, Etsy sabit giderleri ve senin ürün imalat veya satın alım maliyetlerin, sattın ne kar kaldı? Bunu mutlaka çok net bilmelisin. Bu anlamda bizim hazır şablonlarımız var. Bunlardan yararlanabilirsiniz. Aynı zamanda olumlu bir müşteri deneyimi yaratmanız lazım. Yani müşterilerin sizden öyle veya böyle memnun olması çok çok önemli. Bakın burada çok önemli bir şey var: listeleme. Listeleme yaptığınız zaman mutlaka Google'ı baz alın. Google'da en çok aranan kelimeler üzerinden listelemenizi yapın. Çünkü Etsy Google tabanlı bir şey. Yani eğer siz Google'da ön plana çıkabiliyorsanız Etsy'de de ön plana çıkarsınız. Eğer Google'da ön plana çıkabiliyorsanız Etsy'deki listeniz de o anlamda ön plana çıkar. Kesinlikle ve kesinlikle siz listelemenizi Google'a göre yapacaksınız. Bu tabi Amazon'da daha farklı. Amazon'da Amazonca, Etsy'de Google diline göre yapacaksınız. Google'ı baz alacaksınız. AdWords'u baz alacaksınız. Ee, tabi burada arkadaşlar resimler çok önemli. Yani bu resimlere bakarken videoya bakınca çok net bir şekilde anlamanız lazım. Yani müşterinin anlaması lazım. Burada çok seçici olun. Gerekirse gidip en iyi Listeye bakın. En iyi listedeki adamı baz alıp aynısını kopyalayın bir şekilde. Tabii kopyalayın derken aynısını sakın yapmayın. Yani siz ona benzer yeni bir şey yapın. Siz Etsy'de eğer satmak istiyorsanız tamam, free giveaway yapın, reklam yapın ama Google'da, Meta'da reklam yapın. Ürününüzün, yani listenizin reklamını dışarıda da yapın. Shopify'da bir siteniz olsun. Orada da reklamını yapın. Hem orada kendiniz satmayı hem de Etsy linkinizi müşteriye tavsiye edip bunların reklamını yapın. Yani Etsy'ye müşteriyi sen götüreceksin arkadaş. Etsy'ye müşteriyi götürürsen Etsy seni daha da iyi bir yere götürür. Burada bunları neden konuşuyoruz? Neden çok net konuşuyoruz? Çünkü Excel özelinde konuşuyoruz. Yani biz bir şeyi ölçümlüyoruz, matematiğini yapıyoruz. Çarpı, eksi, bölü. Bunun bir analiz istatistik raporunu çıkartıyoruz. Bu raporun şablonunu size veriyoruz. Siz de bunu yaptığınız doğrultuda bu noktada iyi para kazanmaya başlıyorsunuz. Ee, unutmayın, bizim Etsy eğitimimiz her ay oluyor ve yüzlerce kişi katılıyor. İnsanlar memnun, mutlu. Olayı çok iyi öğrenmeniz lazım. Ama çok da böyle e, detaylı değil. Ama yüzeysel olarak matematiğinizi, muhasebenizi yapacak kadar öğrenip işin genel anlamda detaylarını öğrenip kendinizi uçurumdan aşağı atıp Etsy macerasına başlamanız lazım. Bunu başlarken de bizim canlı yayınlarda birebir günü değerlendireceğimiz, haftada üç gün yaptığımız bir canlı yayın eğitimimiz var. Aynı zamanda Udemy'de stok videolarımız da var. Mutlaka bunlardan yararlanın. Kafanızda bir soru işareti olursa, bir soru olursa mutlaka yorumlara yazın. E-İhracat Türkiye ve Mert Tanciğer Instagram kanallarından da bize mutlaka ulaşın. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.